Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki bütün gizemleri çözüyoruz. Yani gizemler çözüyoruz. Bir dakika, Brookhaven'ı hemen bulayım. Burada Recep Ferit var. Brookhaven'a tıkla. Hadi. Evet. Tıkladık. İlk gizemimden aha, evet. Verdi böyle. Evet, tekrar giriyoruz. Evet. Error verdi. Evet arkadaşlar. Hala giriyoruz. Biraz şunu aşağı. Tamam. Evet, bugün Brookhaven'daki gizemleri çözelim bakalım. İlk gizemimiz bir dakika. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Şu oyuna bastım. Kıyafetim niye böyle? Benim böyle değil de kıyafet. Oho, yavaş yavaş geliyor. Heh, şimdi geldi. Evet. İlk gizemimizden başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle motorumu bir çıkarayım. Şimdi motorumu çıkardım ya. Şimdi bu kuaför var ya, kuaför. Kuaföre hemen giriyorum. Bir dakika arkadaşlar, kuaföre motorla gireyim. Şöyle. Ya niye giriyorsun sen? Bir çık. Arkadaşlar var ya, şimdi ağzını kapatacağım bunu. Hadi be. Gir şuraya. Bir dakika arkadaşlar. Hayır, bu değil ya. Hayır. Arkadaşlar bir dakika şu. Ah be, ah be, şarjım azalıyor. Evet. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Motoru attığımızda böyle olabiliyor. Siz de mutlaka deneyin ve görün. Yani deneyebilirsiniz. Oho, adam benim kafamın üstüne. Şarjımı takayım. Bir dakika, nerede bu? Heh. Evet arkadaşlar. Bakın ne oluyor. Kuaförden şimdi çıkalım. İyi seyredin. Uhu, <laughs> ne oluyor?
Böyle atladım. Fenerbahçe mi? Gece mu? Hayırdır lan? Neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bir tane daha gizem söyleyeyim size. Gelin. Şimdi bu hastane var ya. Oraya gidelim hemen. Pek gizem bilmiyorum ama size gösteriyorum. Hastaneye gidelim. Vallahi çok... Bu ne lan? Evet arkadaşlar. Buradan gidelim hemen. Ah kulağım. Evet, buraya şey yapıyoruz. Herkes biliyordur zaten. Oh, hadi. Arkadaşlar çıkamadım. Heh, şimdi çıktım. Bir dakika. Tamam. Burayı zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar, burayı hepiniz biliyorsunuzdur. Bakın bu var ya. Bunun üstüne tıkladığımızda yanıyor. Gördünüz mü? Evet. Gizemimiz bu değildi. Evet, burada zombi var gördüğünüz gibi. Burası da böyle. <laughs> Biliyorsunuz zaten. Burası böyle. Ben ilk defa giriyorum buraya. Yani hakikaten ilk defa giriyorum. Burası gördüğünüz gibi kapalı. Şimdi burada Ehpertinel falan yazıyor ya, bakın. Şimdi şifre yazdı değil mi? Gördüğünüz gibi şifre yazdı değil mi? Şimdi iyi seyredin. Buraya da şey yaptığımızda burada şifre yazmıyor. Evet. Sonra gidiyoruz buraya. Nerede? Ya şey gidiyoruz. Adı neydi? Dur ben bulacağım. Şimdi şey gidiyoruz. Adı neydi? Bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Adını Allah unuttum. Evet, gidelim bakalım biraz. Nerede şey? Bir dakika arkadaşlar. Bulayım öyle. Gidelim. Bir yer vardı. Uf. Evet, hala gitmeye çalışıyorum. Heh, burası. Buradan gelin arkadaşlar şimdi. Buraya çıkmaya çalıştım. Heh, gördüğünüz burada kitap var ya. Bunun üstüne tıkladık aldık değil mi? Şimdi gidiyoruz. Bu kitabımız. Gidiyoruz.
Neredeydi şey? Bir dakika. Gizem hala devam ediyor. Arkadaşlar bir dakika. Şeyin yerine gidiyoruz. Neyse bir dakika. Siz seyredin mi? Ben vallahi bilmiyorum neresi orası. Ha, yukarısı olmasın. Yukarısı olabilir. Her daim. Bir bakalım. Göz atalım yani. Yukarısı mı? Bilmem. Oh, burası neresi? Burası burası. Allah tık. Heh. Ben buraya nasıl girecektim unuttum. Aa, şeye gitmeliyim ilk. Arkadaşlar bir dakika. Nerede o araba? Bir dakika arkadaşlar. Bu arabayı alayım. Bu arabayı almalıyım. Gizem böyle. Gidelim dümdüz. Şimdi şey gidiyorum. Kara Şahin. Buradan düz devam ediyoruz. Bir dakika. Yanlış oldu. Bu taraftan dümdüz gitmeliyiz. Pardon. Allah yanlış gittim. Evet. Bu taraftan dümdüz gidelim. Evet. Bu taraftan dümdüz gidiyoruz. Evet. Hadi be. Vallahi ben unuttum nereden düz gittiğimizi. Ama bir sivil 2'den gidiyorduk. Heh, tamam. Sanırım bulduk. Evet, öyle gidiyoruz. Neyse. Ben bulacağım orayı. Düz gidiyorduk. Arkası olmasın, yok değilmiş. Tamam. Of, hızlı ya biraz. Arkadaşlar bir dakika. Şunun maksimum hızını artırmam lazım. Yoksa bu bir saattir gittik. Hadi be. Nerede şu? 55 55 hızlı hızlı. Tamam. Hızlıca gidelim. Bir saat gidiyoruz. Hızlı olsun. Evet. Dümdüz burada gidiyoruz.
Yan taraflarda falan olmalıydı. Arkadaşlar ne taraftan gitmeliyim? Dümdüz sanırım. Ama o at çiftliği orada değil. Neyse biraz gidelim. Orada olmasın arkadaşlar, ya da başka araba alacağım ben. Yani yuh. Bir saattir bekliyorum. Hangi arabayı alsam burada? Arkadaşlar bir dakika. Burada arabamı değiştiriyorum ve dur. Dur. İnelim yani. Yuh, bir saattir bu arabayla mı gideceğiz? Biraz dersiniz. Hadi be. Maksimum hızı. Ne? Neyse. Bununla gidelim. Heh, buldum. Buldum. Arkadaşlar düz gitmişim. Şimdi hızlı hızlı. Şimdi gidiyorum. Araba burada kalsın. Araba burada kalsın arkadaşlar. Oha, kendi kendine gitti araba. Neyse. Gidiyoruz. Yukarıya gidelim. Ve burada yukarıya şu butonu tıklayalım. Tıkla. Kanka tıklasana. Hadi o tıkla. Buna mı tıklıyorduk? Arkadaşlar tıklanmıyor. Niye olmuyor lan? Bu butona tıklamamız lazım. Neyse şu tarafa gidelim. Belki burada vardır buton. Hayır, burada yok. Ya niye yere düşüyorsun? Ağzını kırdım çocuk. Evet. Burada da olabilir. Hadi. Ama buton yok. Buralarda. Sadece onunla var. Ona tıklayacağım şimdi ben. Hadi ya tıklan. Beni tanımayanlar. Hadi be arkadaşlar tıklanmıyor. Nasıl yapacağız yani? Tıklanmıyor, tıklanmıyor, tıklanmıyor.
Neyse. <clears throat> Beş verin. Şimdi ışınlanalım be. Sahip olduk, sahip olduk. Buraya ışınlandım. Ben ev seçiyorum bir tane. Gizem. Ya. Bir tane ev seçiyorum. Biraz atlarda. Hadi ya, nerede? Heh, bu ev. Evet, bu ev. Hızlıca hemen bu eve girelim. Acele. Evet. Şimdi şey nerede bu? Emojiler falan. Heh, burada. Eller yukarı, yere yat. Evet, yere yat. Bunu yapıyoruz. Ne kadar diyor ki ne kadar zanimsin. Ne. Boyumu küçültüyorum. Bir dakika. Boyumu nasıl küçültüyoruz? <laughs> Allah, büyük oluyor. Biraz küçült küçült. Hayır, küçült. Hoppa, tamam. Nerede şu? Buraya girdim. Allah, bir dakika, giremiyorum. Arkadaşlarınızla mesela saklambaç oynuyorsunuz ya Brookhaven'da mesela. Buraya girip saklanabilirsiniz. Bir de bu var. Yani. Bir dakika. Bakın, burada da duş alabilirsiniz. Böyle duş alabilirsiniz burada. Böyle arkadaşlar. Bir de şey var burada. Hemen göstereyim. Boyumu biraz şey yapayım. Biraz büyüt. Boy. Hadi ya. Tamam. Mesela arkadaşlarınızla saklambaç oynamak istiyorsanız buraya da girip saklanabilirsiniz. Ya biraz benim boyum çok büyük olmadı mı ya? Yoksa bana mı öyle geldi? Sanırım bana öyle geldi. Arkadaşlarınızla buraya gelip saklanabilirsiniz. Şöyle. Bu kadar. Neyse. O zaman başka yerlere gidelim. Yani gizemlerim bu kadar değil, bu kadar değil de hala daha var. Şu cenaze arabasını alalım. Cenaze arabası. Hadi ya. Onu bir alalım. Bunu aldık ya şimdi. At nerede şu at? At var ya, buna Allah, bir dakika arkadaşlar. At neredesin? Tamam. Binelim şunun üstüne.
Hemen şöyle. Bakın. Arabayı bir dakika arkadaşlar. Hadi be. Ne olmuyor lan? Arkadaşlar bir dakika olmadı. Lan niye olmuyor? Heh, bakın. Arabada uçabiliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Araba uçuyor. Böyle yaptığınız zaman. Araba uçuyor. Bir tane daha gizem var. Bakın araba böyle yaptığınızda uçuyor. Gördünüz mü? Böyle zıpladığınızda uçuyor. Hemen kendimizi reset çekelim. Çünkü şeye gideceğiz. Reset. Hızlı reset çekelim. Biraz daha gizem göstereceğim. Hadi be. Ha, attan inmedik diye reset çekmiyor sanırım. Ya da çekecek şimdi. Hadi ya. Oğlum. Hadi. Reset. Çekmiyor. Böyle kaldık arkadaşlar. Hayır, reset çeksene. Arkadaşlar reset çekmiyor lan. Neyse çıkalım tekrar girelim. Reset çekmediği için. Arabadan da inmiyor. Allah bir dakika Roblox. Evet. Of. Evet arkadaşlar. Evet. Heh, bir tane daha gizem göstereceğim. Yani gizem olmayacak ama yine de iki tane. Oyna hızlıca. Araba, arabam, arabam, arabam ne diye seviyorum. Arkadaşlar buradan herhangi bir araba alıyorsun. Allah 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 Allah. İn in in. Bu ne lan? Buradan herhangi bir araba alıyorsunuz. Dümdüz. Bir dakika. Ya zıplama. Bu kim lan? Tamam. İsteğini kabul edelim. Arkadaşım da olabilir. Efe çünkü. Benim arkadaşım da olabilir. Bakın arkadaşlar uçtu. Gördünüz mü? Böyle yaptığınızda uçabiliyor. Mesela şimdi burada da uçabilir. Bu arası. İstediğiniz aracı koyup uçurabilirsiniz böyle. Böyle çok iyi uçurabilirsiniz. Biraz bekleyelim. Evet. Onu koyup mesela uçurabilirsiniz böyle. Bir de onu öğrendiniz.
Başımda.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle yok mu? Böyle oturuyorsunuz. Reset nerede reset? Arkadaşlar evet, reset biraz daha, tamam, reset çektik ya, bakın şeye gittik. Böyle reset çekip uçabiliyorsunuz. Tamam, böyle. Bir de bu var. Benim bildiğim. Herkes biliyordur bunu. Bir dakika. At. Bir dakika arkadaşlar, bu değil. Bir dakika. Arkadaşlar hemen şuraya şey yazalım. Adını neydi? Yazdık şey. Gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Arkadaşlar bakın böyle yazdınız ya. Şimdi adı neydi? Şeyi alın elinize, balta. Balta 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 balta. Nerede balta arkadaşlar? Ah, olmadı ya. Balta yoksa hiçbir işe yaramaz. Ama inşallah. Neyse. Wolf yazalım buraya. Wolf tekrardan aynı. Wolf. Allah dur, yanlış. Wolf hemen karşımıza çıkıyor. Wolf. Wolf. Dur arkadaşlar, sanırım yanlış yazıyorum ben. Evet, yanlış yazıyorum ben. Dur bir dakika. Kendim yazdım el yazımla. Arkadaşlar heh, bakın. Oldu şimdi. Oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Oho. Kardeşim helikopter. Oo, yattıydı amcam. Bunu ikiye tıkladığınızda böyle oluyor. Kardeşim helikopter. Aa, kardeşim helikopter. Evet arkadaşlar, böyle arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Evet. Böyle var.
Böyle Wolf yazdığınızda böyle yapıyor. Evet arkadaşlar, bir de bizden benden yani bunu öğrendiniz. Siz de biliyorsunuzdur umarım, yani çok kolay. Evet arkadaşlar, bir gizem daha göstereceğim, bir dakika. Şu Brookhaven apartmanı var ya, oraya gelelim. İstediğimiz apartmana şey yapalım. Buradan bir tane istediğimiz apartmanı seçebiliyoruz değil mi? Evet, bir dakika. Şu apartmanı seçildi. Evet, seçilsin kanka. Arkadaşlar şimdi buranın sandığı yani şey yok değil mi? Adı neydi? Kasası yok değil mi? Her yere bakalım. Bakın kasası yok değil mi? Burada bile yok. Şu SKT Sopo. Burada bile yok değil mi kasası? Burada da yok değil mi? Yani kasası. İSR'nin nerede varmış? Nerede yokmuş? Arkadaşlar burada da yok değil mi kasası? İyi seyredin. Burada da yok. Hayır hayır. Burada da yok değil mi? Burada da yok ama bakın. Asıl kasa burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Kasa burada. Buradan nasıl tıklar diyorsanız vallahi ben bilmem. Heh, buradan tıklıyor. Böyle arkadaşlar. Bu gizemi de öğrendiniz. Tamam. O zaman hızlıca reset çekelim. Yine reset çekmeliyiz. Bir saattir uğraşamayız yani gidip şey reset çek. Evet arkadaşlar, reset çektik. Allah. Evet arkadaşlar, resetimizi seçtik. Heh, bir de bu vardı. Bu son arkadaşlar. Bu son. Bu son yani. Bu son arkadaşlar. Bu son şey yani. Burada. Bu son yani. Burada son veriliyor buna. Evet. Bir dakika yanlış burası. Bir dakika arkadaşlar. Yine ben evet. Bu gizem herkes biliyordur. Gizem değil ama herkes biliyordur. Hayır, son biraz daha gizem var. Buradan böyle yürüyorsunuz onu tıklayıp değil mi? Ona tıklayıp giriyorsunuz yani böyle. Tıklayıp giriyorsunuz değil mi? Dur. Onu herkes biliyordur. Tıklayıp içine giriyorsunuz. Bakın tıklayıp içine giriyorsunuz da. Onu herkes biliyordur, biliyordur, da biliyordur. <laughs> Evet.
Maşallah. Neymesin. Evet. Biraz daha gizem var. Son demiştim ama son değil. Evet, yine gidiyoruz. Bu son. Hakikaten bu son yani. Başka gizem bilmiyorum. Vallahi bu son. Vallahi bu son yani. Başka gizem bile bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Başka gizem bilmiyorum yani. Son bir tane daha gizem var. Onu da herkes biliyordur abi artık. Gidiyorsunuz ya buraya. Buradan şu soğu atıyorsun. Böyle. Git at bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Açsınız ya. İyi seyret. Aa, bir dakika. Bize olmadı. Niye? Ama olması lazımdı. Arkadaşlar bir dakika. Ama olması lazımdı. Nasıl olmuyor lan? Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor ki arkadaşlar. Yoksa ben size gösterdim. Pardon ya. Olmuyor bu. Peki son yüzeyimi de göstereyim. Maşallah. Bu da son gizemimiz, bu kadardı. Evet, kapandı. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay, sizlere öptüm. Arkadaşlar bir dakika. Eller yukarı, dansımızı vurmaya bastık. Böyle yapalım. Nay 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 nay. Evet. Şey yapacağız. Nasıl şey yapacağız biliyorsunuz zaten. Şey. Ahu. O zaman hızlıca hemen videomuzu kapatalım mı? O zaman kapatalım. Nay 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 nay. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri öptüm. Tekrardan bay bay.